Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Benim adım Faruk. Diyarbakırlıyım. Çalgıcı derler bize. Düğünlere gider, çalgı çalar ve şarkı türkü söyleriz. Bizim düğünler uzun olur, halay gibi. Bir gittik mi bir yere, 3 gün çalar söyleriz. Ben bağlama çalarım. Hüseyin org, Behçet abi davul, Yılmaz abi de zurna. Hep birlikte düğünlere gider ve aldığımız parayı bölüşürdük. Bizim buralarda düğünler öyle hemen oldu bittiye gelmez. 3 gün 3 gece halaylar çekilir, türküler söylenir ve eğlenceler devam eder. 2000'li yıllarda bir tane transit minibüs almıştık. Yaz aylarında düğün çok olurdu ve gidecek pick-up veya dolmuş bulamıyorduk. Hem gidiş dönüş saatlerimiz çok dengesizdi. Yollarda perişan oluyorduk. Denkleştirip taksitle aldık minibüsü. Artık her yere onunla gidiyorduk. Hem evimiz hem de arabamız olmuştu. Ses sistemimiz, çalgılarımız çok yer kaplıyordu. Bir yaz günü düğün için bizi bir köye çağırdılar. Fiyatta anlaşınca biz de malzemeleri arabaya doldurup düştük yollara. Köy şehir merkezine bayağı uzaktı. Sabah erkenden çıkmıştık yola. Öğleye doğru düğün yerine vardık. Eşyalarımızı indirip ses sistemini kurmaya başladık. Köylü milleti sağ olsun çok cana yakın. Hemen yemek getirdiler. Eşyaları indirmeye yardım ettiler. Çaylar geliyor, tatlılar gidiyordu. Ondan sonra haydi bizi şenlendir diye bağırmaya başladılar. Biz arkadaşlarla başladık çalmaya. Ortalık yavaş yavaş dolmaya başladı. Damat beyin köyündeydik. Hep damadın akrabaları vardı. Gelin hanımın akrabaları yoktu ortada. Herkes nerede gelinin akrabaları diye sorup duruyordu. Akşam olunca ortam kalabalıklaştı. Gelin arabası uzaktan göründü. Kornalarla, silah atışlarıyla ortalık şenlendi.
Birden gelin hanımın akrabaları da meydanda belirdi. Eğlence başlamıştı. Halaylar çekiliyor, türküler söyleniyor, zılgıtlar atılıyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde bir şey dikkatimi çekti. Gelin hanımın gözleri parlamaya başlamıştı. O düğündeki kimsenin dikkatini çekmemiş miydi? Yalnızca ben mi görüyordum acaba dedim. Hüseyin'e baktım. O da bana bakıp gelin hanımı işaret ediyordu. Bir süre sonra gelin hanımın akrabalarından biri bağlamayı ve orgu kesin, sadece davul zurna çalsın dedi ve başladı halay çekmeye. Öyle bir oynuyordu ki görenler hayran kalır. Daha sonra halaya gelin hanımın akrabaları da katıldı. Herkes dönüp onları izlemeye başladı. Garip hareketleri ve değişik halayları vardı. Herkes birbirine bakıp acaba bunlar nerenin adamı da böyle halay çekiyorlar diyorlardı. Ben sazımı bırakıp biraz dinlenmek için sahneden ayrıldım. Arka tarafa doğru dolandım. Lavaboya gitmem gerekiyordu ama hangi evin kapısını çalacaksın şimdi? Ben de bir evin arasındaki tezeklerin arkasına doğru geçip işimi hallettim. Tam pantolonumu toplarken bir konuşma geldi kulağıma. Ne berbat bir müzik. Ben de kim söylüyor diye kafamı uzatıp baktım. Hemen tezeklerin diğer tarafında bir adam vardı ve kulaklarını kapatıyordu. Ben pantolonumu çekip adamın yanına gidecektim ki adam bir anda kayboldu. Etrafıma baktım ama adam sanki toz olup uçmuştu. Bir sigara yaktım ve düğün meydanına doğru tekrar yürüdüm. Sürekli arkama bakıyordum. Düğüne vardığımda etraf bir garipleşmişti. Herkes birbirine tuhaf tuhaf bakıyordu ve duruyordu. Davul zurna bir anda durdu. Yılmaz abi uzaktan bana "Faruk gel gidiyoruz" dedi. Ben de hızlı hızlı o tarafa geçtim. Ne oldu abi dedim. Ortalık karışıyor kardeş. Biz yavaştan uzayalım dedi. Ben daha ne olduğunu anlamadan kalabalık galeyana geldi ve kaçışanlar oldu. Ben sahneye yakın birisini tuttum ve kardeş ne oluyor Allah aşkına dedim. Alandaki misafirler değişik sesler çıkarıyorlar. Bir de bir şeyin arkasına geçip kayboluyorlar dedi. Ne demek bu dedim. Çocuk korkmuş halde hepsi de gelinin akrabaları dedi. Ben gelinin gözündeki o parlamayı görmüştüm zaten. Gelin hanıma dikkatlice bakmaya başladım. Herkes bir kenara çekilmişti. Yılmaz abiyle Behçet abi hoparlörleri sökmeye başlamıştı. Hüseyin de sazları arabaya götürüyordu. Uzaktan Damat Bey seslendi. Ne yapıyorsunuz siz? Nereye gidiyorsunuz dedi.
Ben damatla karşı karşıya kalmıştım. Bize müsaade damat bey dedim. Neden dedi. Düğün karışıyor. Biz en iyisi gidelim dedim. Damat bize sinirli bir şekilde baktı ve ne karışması be, herkes eğleniyor işte dedi. Ben düğün meydanına şöyle bir baktım. Kaçışan kaçışanaydı. Abi sen görmüyorsun herhalde. Şu milletin haline bak dedim. Sen onları boş ver. Giden gitsin. Sen çalmaya devam et dedi. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Yılmaz abi gelip ne yapacağız dedi. Abi damat çok sinirli. Gitmeye kalkarsak bu karmaşada araya gideceğiz. Gitmezsek ne olduğu belli olmayan bir durum var. Ama ben de anlamadım, ne yapalım dedim. Çaresiz araç gereçleri tekrar getirip kurduk ve çalmaya devam ettik. Takı merasimi başlamıştı. Takısını takan kaçıp gidiyordu. Etraf bayağı bir tenhalaşmıştı. Çoğu insan gitmişti. Toplasan 100 kişi anca kalmıştı meydanda. Gecenin sonuna doğru damadın annesi ve babası ortada oynamaya başladı. Gelin de anne ve babasını el edip oynamaları için çağırdı. Onlar da pistin ortasına geçtiler. Gelin ve damat da geldi. Tam her şey normale döndü derken 50 yaşlarında bir adam sahneye doğru yaklaşıp mikrofonu istedi. Hayırdır amca dedim. Önümde ayaklığa asılı duran mikrofonu çekti ve Allahu Ekber, Allahu Ekber diye ezan okumaya başladı. Biz hemen müziği durdurduk. Amca okumaya devam ederken meydanda bulunan herkes durup şaştı. Gelin tarafı sanki gözlerine ışık tutulmuş tavşan gibi donup kaldı. Gözlerini kısmaya başlamıştı hepsi. Ezan bitince herkes birbirine bakmaya başladı. Ezanı okuyan amca durup kalabalığa baktı. Sonra başını öne eğip gitti. Kimse ne olduğunu anlamıyordu. Çok karmaşık bir şeyin içine düşmüştük. Biz de hiçbir şey anlamamıştık. Ortada duran gelin ve damat, anne ve babalar da yerlerine geçtiler. Son bir müzik çalıp geceyi sonlandırdık. Gelin ve damadı uğurladıktan sonra kalan kalabalık da dağıldı. Biz de hemen hoparlörleri sökmeye başladık. Arabaya araç gereçleri tam yüklemiştik ki bir adam çıka geldi. Ne yapıyorsunuz dedi. Behçet abi biz gidelim dedi. Adam kaşlarını çatıp neden dedi. Biz hepimiz birbirimize bakıyorduk. Ben çıkıp düğün bitti ya dedim. Adam daha durun, bunun yarını var, öbür günü var. Siz nasıl gidecekmişsiniz bakayım dedi.
O zaman araç gereçler arabada dursun, biz burada bekleyelim dedim. Adam, olmaz, siz bana emanetsiniz, gelin benimle dedi. Nereye dedim. Köyün misafirhanesi var, orada kalacaksınız dedi. Hepimiz çaresiz adamın peşine takıldık. Köy kahvesinin arka tarafında bildiğin köy evini misafirhaneye çevirmişler. Adam bize kapıyı açıp gitti. Biz içeri girip elimizi yüzümüzü yıkadık ve yataklara, kanepelere uzandık. Hüseyin, abi gidelim buradan, ben korkuyorum dedi. Ben de korkuyorum, acayip şeyler oluyor burada dedim. Yılmaz abi başı önünde susuyordu. Behçet abi gözleri açılmış. Lan o değil de kadının biri sahne arkasına girdi. Sonra ben çıktığını görmedim dedi. Hepimiz kalabalıktan bazılarının kaybolduğuna şahit olmuştuk. Yılmaz abi, hadi toparlanın da gidelim dedi. Tam o anda kapı çaldı. Gelen yine o adamdı. Ne oldu abi dedim. Hele siz şu arabanın anahtarlarını verin dedi. Neden abi dedim. Sizin kaçmaya meyliniz var. Tatsızlık çıkmasın şimdi. Siz anahtarları verin, ben de rahat rahat uyuyayım dedi. Behçet abi anahtarları verdi. Adam da gitti. Abi neden verdin dedim. Diğer cebinden yedek anahtarları çıkardı. Bir ara kayboldu sanmıştık da yedek yaptırmıştık ya hani dedi. Hepimizin yüzünde bir gülümseme oldu. Biraz bekleyelim, herkes uyusun, öyle gidelim dedi. Biz de kanepe ve yataklara uzanıp beklemeye başladık. Bir süre geçmişti. Hepimiz sessizce bekliyorduk. Derken Behçet abinin horlama sesi gelmeye başladı. Garibim uyumuş. Gülüştük. Sonra birden davul sesleri duymaya başladık. Ben kafamı kaldırıp Yılmaz abiye baktım. Hüseyin de kalktı. Ne oluyor lan dedi. Üçümüz birden evden çıkıp düğün meydanına doğru hızla gittik. Tam meydana çıkacağımız köşeye gelince önde giden Hüseyin birden köşedeki evin duvarına yapıştı. Bizi de eliyle kenara çekti. Ne oluyor oğlum dedim. Hüseyin'in gözleri fal taşı gibi açılmış ve derin derin nefes alıyordu. Çaktırmadan kafamı uzatıp meydana baktım. Ortada Behçet abi davul çalıyordu. Onu ortaya almış olanlar da etrafında çember olmuş halay çekiyorlardı. Halay çekenlerin arasında gelin ve damat da vardı. Behçet abi evde uyuyor. Nasıl olur bu dedim.
Ben konuşunca davul birden durdu. Fısıldamıştım halbuki. Alçak sesle konuşmuştum. Meydana doğru tekrar kafamı uzattım. Hepsi dönüp bu tarafa bakıyordu. Hüseyin benden öndeydi ve bir adım öne çıktığı anda karşısına biri çıktı. Gözleri acayip şekilde dönüyordu. Sonra birden o kalabalıktakiler hızla yanımıza geldiler. Nasıl geldiklerini anlamadık bile. Gelin ve damat dahil hepsi birden üzerimize doğru gelmeye başladılar. Biz geri kaçtıkça onlar daha hızlandılar. Yılmaz abi bağıra bağıra kaçmaya başlayınca ben ve Hüseyin de onun peşinden koştuk. Misafirhaneye kadar durmadık. Arkamıza bile bakmadık. Eve girince hemen kapıyı kapattık. Behçet abi yerinden fırlayıp "Ne oluyor, gidiyor muyuz?" dedi. "Ne gitmesi Behçet abi, kapana kısıldık" dedim. Behçet abinin gözleri açılmıştı. "Ulan rüyada gördüğüm gerçek mi lan yoksa?" dedi. Yılmaz abi yanına gitti ve "Ne gördün Behçet?" dedi. Ben buradaydım en son. Sonra kendimi davulumla birlikte meydanda buldum. Misafirler etrafımda dönüp halay çekiyorlardı. Bazılarının ayağı tersti. Gelin ve damat da vardı. Hatta gelin hanımın hem ayağı ters hem de dili sivriydi. Damada doğru yılan gibi dilini çıkarıyordu. Tam korkup kaçacağım sırada siz uyandırdınız dedi. Biz hepimiz buz kesmiş Behçet abiyi dinliyorduk. Ona gerçekten o meydanda olduğunu nasıl söyleyecektik? Biz şok geçirirken evin kapısına vurulmaya başladı. Herhalde köylüler gürültüye uyandılar dedik. Kapıyı açmaya korkuyorduk. Yılmaz abi gidip "Kim o?" dedi. Ses gelmiyordu. Tekrar "Kim o? Kimsin?" dedi. Demir kapıya öyle bir vurdular ki hepimiz birden yerimizden fırladık. Yılmaz abi kapının önünden çekilip yanımıza geldi. Bir müddet bekledik. Hepimiz korkudan nefes nefese kalmıştık. Hüseyin, "Bunlar ne böyle abi? Ne istiyorlar bizden?" dedi. Yılmaz abi, "Bütün bunların tek bir açıklaması var" dedi. "Nedir abi?" dedim. "Bunlar cin" dedi. "Kimler?" dedim. "Gelin ve akrabaları" dedi. Hiç kimse konuşmuyordu. Birbirimize bakıp kaldık. Aslında doğruydu. Kaybolup gidenler, gelinin gözlerindeki o ışık, Behçet abinin davul çalması, hepsi doğaüstü olaylardı. Buradan kaçmamız gerekiyordu. Bir süre camlardan dışarıyı kontrol ettik ve yavaşça dışarı çıktık. Ortalık sakindi. Yavaşça yürüyerek meydana çıktık. Arabanın olduğu yere geldiğimizde etrafta kimse yoktu. Arabaya bindik. Behçet abi direksiyona geçti. Hemen arabayı çalıştırdı ve farları yaktı.
Farları yaktığı anda karşımızda 20-25 kişilik bir grup gördük. Arabanın farı gözlerinde öyle bir parlıyordu ki korkudan bağırmaya başladım. Behçet abi sür, sür gidelim hemen dedim. Behçet abi paniğe kapılmıştı. Geri vitese takmak istiyordu ama takamıyordu. Arabaya bir yandan da gaz veriyordu. En sonunda vitesi ileri aldı ve gaza bastı. Ben dur yapma ezme onları dedim ama Behçet abi bir kere kaptırmıştı. Üzerlerine gelen arabaya rağmen hiçbiri çekilmedi. Biz arabanın içinde bağıra bağıra Behçet abi dur yapma diye kendimizi yerlere atıyorduk. Ama o direkt üzerlerine sürdü. Araba tam onlara varmıştı ki birden ortadan kayboldular. Ben hala Behçet abi diye bağırıyordum. Sanki kendinden geçmiş gibi son gaz arabayı sürüyordu. Bir duvara çarpacak veya tarlaya uçacağız diye ödüm koptu. Neyse ki köy yolundan karayoluna çıkmıştık. Neden böyle yaptın Behçet abi dedim. Bilmiyorum işte. Ayağımı gazdan çekemedim. Paniğe kapıldım dedi. Ezdik mi birini diye sordum. Yok dedi. Yılmaz abi, Hüseyin hala ayakta ve şoktaydılar. Biraz sonra yerlerimize oturup sakinleştik. Yolda sürekli kurtulduğumuz için şükrediyorduk. Bir süre gittikten sonra Behçet abi sağda yavaşladı. Ne oldu abi dedim. Çok sıkıştım, bir su dökelim dedi. Tamam abi dedim. Behçet abi inip yol kenarındaki su yolu gibi olan kanalın içine girdi. Biz beklerken birden taş düşmesi gibi bir ses duyuldu. Ne oluyor diye hemen arabadan indik. Behçet abi diye seslendik ama Behçet abiden ses yoktu. İndiği yere doğru yavaşça gittik. Sesleniyorduk ama ses vermiyordu. Nerede bu adam? Nereye kayboldu? Acaba düştü de başını bir yere mi vurdu? Düşme sesi de geldi dedim. Panik tekrar başlamıştı. Yılmaz abi etrafa dağılalım dedi. Ben de hayır abi bir arada duralım ne olur ben çok korkuyorum dedim. Hüseyin de korkusundan benim koluma girmişti. Beraber etrafa bakmaya başladık. Yolun hemen kenarı tarlaydı. Sanırım buğday ekiliydi. Ekinlerin arasına bakmaya başladık. Biz bakarken Hüseyin başını çevirip arabaya doğru baktı. Faruk şuraya bak dedi. Arabanın yanında biri vardı. Yılmaz abi de baktı. Behçet sen misin lan dedi. Benim dedi Behçet abi. Biz yukarı çıkarken neden ses vermiyorsun abi? Burada seni arıyoruz. Düştün başını vurdun zannettik dedim. O ise hiç aldırış etmeden arabaya bindi ve çalıştırdı. Biz de arabaya bindik. Neden ses vermedin abi dedim.
Behçet abi hala susuyordu. Birden gaza bastı ve bizi yerlerimize yapıştırdı. Birden hızlanmaya başlamıştı. Ne oluyor, ne yapıyorsun abi, yavaş dedik. Ama Behçet abi son gaz viraja doğru giriyordu. Ben yerimden kalkıp Behçet abi frene bas dememle araba virajda yoldan çıktı ve yana doğru yatmaya başladı. Ardından da taklalar attı. Ben başımı bir yere vurmuşum sanırım. Gerisini hatırlamıyorum. Gözümü hastanede açtım. Abim ve annem başımdaydı. Diğerlerini sordum. Yılmaz abinin durumu ağırmış. Hüseyin hafif atlatmış. Behçet abi dedim. O yokmuş arabada. Nasıl yoktu? Arabayı o kullanıyordu dedim. Abim, kazadan sonra Hüseyin arabadan çıkıp sizleri dışarı taşımış. Ama Behçet abi yokmuş dedi. Ben şok olmuştum. Hüseyin nerede dedim. Dışarıda dedi. Abim gidip çağırdı. Hüseyin de aynı şeyleri anlattı. Sizi dışarıya sürükledim. Behçet abi şoför koltuğunda yoktu. Arabadan mı fırladı diye her tarafa baktım ama yoktu. Sonra jandarmaya haber verdim. Onlar da ellerinde fenerlerle aradılar ama bulamadılar. Sonra ambulanslar geldi. Bizi alıp döndüler. Sabah hastane polisine haber geldi. Behçet abi olay yerinde hiçbir yerde bulunamamış. Ben zonklayan başımla düşünmeye başladım. Behçet abi arabaya bindikten sonra bir acayipti. Sakın onlardan biri Behçet abi gibi görünmüş olmasın dedim. O gün akşam olmuştu. Yılmaz abi hala komadaydı. Ben ilaçların etkisiyle tekrar uyumuşum. Ben uyurken gece Yılmaz abi vefat etmiş. Sabah öğrendim. Çok üzülmüştüm. Hastanede 3 gün kaldım ve sonra eve döndüm. Hüseyin beni ziyarete geldi. Onunla yalnız kaldığımız bir an Hüseyin, ben çok korkuyorum Faruk dedi. Ben de Hüseyin dedim. Behçet abi kayıp. Yılmaz abi öldü. Acaba sıra bizde mi dedim. Hüseyin ağlamaklı bir ses tonuyla sıra bende dedi. Ben gözlerimi açtım ve nasıl yani dedim. Dün gece rüyama geldiler. Sıra sende dediler dedi. Ağlamaya başladı. Çok korkmuştum. Bana bakıp sen gördün mü rüya veya başka bir şey oldu mu dedi. Yok hayır dedim. Biz konuşurken odaya annem girdi. Çay getirmişti. Hüseyin'in ağladığını görünce ne oldu oğlum dedi. Hüseyin'le göz göze geldik. Annem Mardinliydi ve bu tür olaylara çok aşinaydı. Bize eskiden olan böyle olaylar anlatmıştı.
Anneme başımıza gelen şeyleri anlattık. Annem yağlığını ağzına götürdü ve Kürtçeyle dua etmeye başladı. Sonra dışarı çıktı ve abime seslendi. Abim geldiğinde hemen git araba bul. Bunları Mardin'e götürmemiz lazım dedi. Ne oldu ana dedi. Annem yolda anlatırım dedi. Abim gidip bir araba buldu ve yola çıktık. Abime de başımıza gelenleri anlattık. Annemin köyünde bir hoca varmış. Böyle olaylarda yardımcı oluyormuş. Akşama doğru Mardin'de annemin köyündeydik. Annem akrabalarına görünmeden hemen hocanın evine doğru sür dedi. Gizlice hocanın evine girdik. Hoca annemi tanıdı ve hal hatırdan sonra mevzuya girdik. Başımıza gelenleri anlattık. Hoca baktı ve o düğünde kız tarafı hepsi mi bilmem ama cin kabilesi. Damadı da kendi yanlarına çekmişler. Başınıza gelen o tuhaflıklar o yüzden. Ama daha sonra arabayla üzerlerinden geçmişsiniz. Birini öldürmüşsünüz. Bilerek olduğu için kısas yapmışlar. O arabadakileri cezalandırmışlar dedi. Peki hocam Behçet abi dedim. Behçet abiniz tuvalete gittiğinde muhtemelen onu almışlar. Arabayı o kullanıyordu değil mi dedi. Evet hocam dedim. Tamam işte onu almışlar. Size de ceza kesmişler. Yani o arabayı kaza esnasında kullanan Behçet abi değil miydi dedim. Yok değildi dedi. Peki ona ne oldu dedim. O kendini kurtarmıştır dedi. Benim tüylerim diken diken olmuştu. Hüseyin zaten korkudan ağlamak üzereydi. Behçet abi nerede olabilir dedim. Yüzüme baktı. Artık onun için yapacak bir şey yok dedi. Nasıl yani dedim. Ölmüştür o çoktan dedi. Biz ne yapacağız hocam dedim. Sıra bizde. Hoca merak etmeyin dedi. Ellerini açıp dua etti. Sonra bir bakır kazanın içine bakıp bir şeyler söyledi. Sonra da kağıtlara bir şeyler yazıp o suyun içine attı. Kağıtlar hemen suyun dibine çökmüştü. Ben heyecanla onu izliyordum. Sonra hoca başka kağıtlara yazılar yazdı ve bize verdi. Alın bunları, üzerinizde taşıyın. Sizlere bulaşmayacaklar dedi. Hoca ile vedalaşıp annemin köydeki birkaç akrabasına uğradıktan sonra Diyarbakır'a geri döndük. Ertesi gün Behçet abinin bulunduğu haberi geldi. Hüseyin karakola gidip bilgi almış. Bütün kemikleri kırılmış ve işkence görmüş. Boynu kırılarak öldürülmüş.
Savcı cinayet şüphesiyle beni ve Hüseyin'i ifadeye çağırdı. Biz başımıza gelenleri savcı beye anlattık ama gözlerimizin içine bakıp benimle dalga mı geçiyorsunuz dedi. Artık cinayet şüphelisiydik. Savcı iddianamesinde Behçet abiyi öldürüp kaçarken de kaza yaptığımızı yazmış. Bu iddia kanıta dayalıydı. Çünkü Behçet abinin üstünde Yılmaz abiye ait kan izlerine rastlanmıştı.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.